Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 28 Nisan Pazar günü için sizlere toplamda 10 maç hazırladım. Bu 10 maçı değerlendirirken gelme olasılığı en yüksek tercihleri ideal tercih olarak sizlerle paylaşacağım. Sistem kuponlarınız için de yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Katıl gruplarımdan bahsetmek istiyorum. Gerçekten günlerdir müthiş bir ilerleyişimiz var. Firesiz bir şekilde yolumuza tam gaz bir şekilde grubumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte keyif alarak ek gelir sağlayarak ilerliyoruz. Ekranda Yıldız Premium grubumuzu görüyorsunuz. Günlük bir adet kupon oluyor arkadaşlar. Altını çiziyorum. Günlük bir adet kupon paylaşıyoruz. Belirlemiş olduğumuz kasaya göre tamamen ücretleri yazıyoruz. Biz de öyle bol keseden 5-10 bin lira önererek de ilerleyebiliriz ama biz tamamen arkadaşlar herkesin menfaati ve bu işin eğrisini doğrusunu anlatarak kasa politikasıyla tamamen ilerlediğimiz için miktarları herkesin oynayabileceği miktarda belirliyoruz ve günlük aldık çekildik, ertesi gün aldık çekildik modeliyle ilerliyoruz. Kumbara usulü parayı biriktirerek arkadaşlar grubumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte ek gelir sağlayarak yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten müthiş bir performansla ilerliyoruz. Yıldız Misli grubu, Yıldız Premium alt paketi. Bu arada Yıldız Premium paketini alan bütün gruplarda da yer alabiliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Yıldız Misli grubunda da günlük bir ya da iki adet misli kuponumuz oluyor. Onun dışında ufak değerlendirmelik, mesela ekranda görmüş olduklarınız yine full çektiğimiz bir gün arkadaşlar. Ufak değerlendirmelikli. Bu mesela misli kuponumuzdu. 1500 TL önermiş olduğumuz. Ya bu şekilde Yıldız Misli grubumuzda da bir ya da iki misli oluyor. Bir de tekten böyle yüksek oranlı keyif verici kombinler yakalayarak ufak değerlendirmelerde bulunuyoruz. Yine full bir şekilde bu grubumuzda da ilerliyoruz. Dün yine full tamamladık arkadaşlar. Ondan önceki gün yine müthiş bir performansla full kapattık. Ya baktığımız zaman arkadaşlar yolumuza güzel bir şekilde devam ediyoruz. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa, bizlerle beraber profesyonel çalışmak istiyorlarsa 2 Maç Analiz 01 Instagram hesabımdan, ekranda da görmüş olduğunuz gibi 2 Maç Analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere yazarlarsa sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde IBAN yoluyla da aramıza katılım sağlayabilir veya YouTube'un topluluk düzeltiyorum, YouTube'da katıl butonumuz var arkadaşlar. Abone ol butonunun hemen sağ tarafında katıl yazıyor. Oradan da giriş sağlayabilirsiniz. Hangisi size uygunsa yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları Instagram hesabımızdan veya YouTube'un topluluk sekmesinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim maçlarımıza. Hiçbir şekilde yorumda bulunmayacağım. Sadece tercihlerimizi söyleyip videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu aralar biraz sıkıntılarımız var. O yüzden biz video paylaşımlarını biraz geciktirebiliyoruz. Sadece katıl gruptaki arkadaşlarımızla beraber Kombin paylaşımlarımızı ekibimizle beraber yapıyoruz arkadaşlar. Videolarda zaten son zamanda paylaşmadığımın farkındasınızdır. Ama en sonki videomda yine Real Madrid direkt size tek tercihten 3-2 skor ve handikap 0 şeklinde müthiş bir oran önermiştim. Fenerbahçe maçının yine patlayacağını, 0 bitme olasılığından bahsetmiştik. Yani bizim yorumlarımız gayet başarılı. Dinleyen arkadaşlarımızın ne kadar kaliteli yorumlar sunduğumuzu rahatlıkla anlayabilir. Ama onun dışında tabii ki verdiğimiz tercihlerde, videolarımızda başarısız olacağımız günlerde olacaktır. Ama hepsinde full çekeceğimiz günlerde olacaktır. Sonuçta bu iddia ama tamamen kasa kontrolü ve profesyonelce ilerlemek isteyen arkadaşlarımız da aramıza katılım sağlarlarsa bizlerle birlikte güzel başarılara ulaşabilirler. Yaptığımız işler de ortada arkadaşlar. Tabii ki kimseye taahhüt kesin %100 garantisini sunmuyoruz ama yaptığımız başarılarla beraber eğriyi, doğruyu, yanlışı anlatarak ilerliyoruz gruplarımızda. Hemen ilk mücadelemizde başlayalım. Bournemouth Brighton mücadelesi. Arkadaşlar ben bu karşılaşma için en ideal tercihimi korner bazında değerlendirmek istiyorum. 9.5 üstü korner en ideal tercihim olacaktır. Tottenham Arsenal biliyorsunuz ki müthiş bir karşılaşma. Yani bu karşılaşma zaten en temizi. Herkes tarafından beklentisi karşılıklı gol var ve 2.5 üstü şeklinde. Ben de bu tercihin geleceğini düşünüyorum. Sadece karşılıklı gol var oranı düşük. 2.5 üstü oranı düşük. Hem karşılıklı gol var hem 2.5 gol üstü seçeneğini aldığımız zaman hiç olmazsa oynanılabilecek ideal bir tercih ortaya çıkıyor. Benim de en ideal tercihim bu yönde olacak arkadaşlar. Onun dışında sistem kuponlarınız için de ilk yarı, bakın ilk yarı arkadaşlar isteyen 1.5 gol üstü şeklinde de yazabilir. Ya da ben biraz daha fantaziye gideceğim diyen arkadaşlarımız ilk yarı karşılıklı gol var şeklinde değerlendirebilir. Mönchengladbach Union Berlin mücadelesi, ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır tercihi bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Nottingham Forest Manchester City, yani burada City'nin ne atacağı bizim için önemli. İsteyen arkadaşlarımız City kazanır ve 2.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilir. Bunlar zaten gelme olasılığı en yüksek tercihler olduğunu söyleyebilirim. Ben tamamen orana gitmek adına bu karşılaşmayı değerlendireceğim. 3.5 gol üstü bu karşılaşma için en ideal tercihim. 4-5 golü de isteyen arkadaşlarımız bir tık daha risk alıp arkadaşlar sistem kuponlarınızda yer alabilir. Mainz Köln mücadelesiyle devam edelim. Ev sahibi 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Çaykur Rize Ankara Gücü mücadelesinde arkadaşlar direkt bu karşılaşma için de korner bazında öneriyorum sizlere. 8.5 üstü korner en ideal tercihim olacaktır. Evet, son 4 karşılaşmamız, burayı da hızlı bir şekilde yorumlayacağım. Biliyorsunuz ki videolarımızda genel boyutta yorumsal bazda arkadaşlar maçlar hakkında keyifli yorumlarda bulunuyordum ama söylediğim gibi biraz ailesel sağlık problemleri olduğundan dolayı ne yazık ki hızlı bir şekilde videomuzu aktarıp sonlandırmak istiyorum.
Trabzonspor Gaziantep mücadelesi. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada direkt karşılıklı gol var tercihin en ideal tercih olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. En ideal tercihim de bu yönde olacaktır. Atalanta Empoli mücadelesi, ev sahibi 1.5 gol üstü bu karşılaşma için en ideal tercihim ama biraz oranı bana yetmiyor diyen arkadaşlarımız hem Atalanta kazanır ve 1.5 gol üstü olur şeklinde değerlendirebilir. Napoli Roma mücadelesi tam karşılıklı gol var mücadelesi. Ben böyle karşılaşmaları seviyorum. Ayrıca bu karşılaşma beklenildiği gibi, yani beklenilen ne alt, yani 2.5 gol altı genel boyutta bekleniliyor ama ben onun da üstüne çıkacağını, yani 2.5 gol üstü barajının aşacağını düşünüyorum karşılıklı gollerle birlikte. Bunu da oran arttırmak isteyen arkadaşlarım değerlendirebilir ama maçın temiz tercihi bence karşılıklı gol var olacaktır. Berabere bitme olasılığı da yüksek bir karşılaşma. Sistem kuponlarınızda maç sonu 0 yazabilirsiniz. Lyon Monaco mücadelesi ve son karşılaşmamız. Arkadaşlar bu karşılaşmayı da direkt 2.5 gol üstü olarak değerlendiriyorum. Sistem kuponlarınızda da arkadaşlar ilk yarı 1.5 gol üstü şeklinde yazabilirsiniz. 10 maçı yorumladım. Aklınıza böyle yatanlarla birlikte kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzda herhangi bir kombin önerisinde bulunmadım. Sadece 10 maçı yorumladım. Aklınıza yatanlarla birlikte 2 maçı seçip işte 3 maç alıp vesaire kombin oluşturabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Videomuza zaten beğeni muhabbetlerine de pek daha fazla bulaşmayacağım. Bu işlerde arkadaşlar ne yazık ki belirli kısımlarda adaletsizlik olduğundan dolayı insanlar menfaatine uyuyorsa geliyor beğeni, menfaatine uymuyorsa beğeni atılmıyor muhabbetinde olduğu için bu işlerde bir günlük değil her gün iddia olduğu için ne oluyor? Bir performansın, örnek veriyorum, videoda başarısız ol, beğeni sayısı azalır. Sanki dersin adam bizden kazanınca önceki videolarımızdan bize 60 ücrette tribe giriyor. Yani o yüzden bu tiplerdeki arkadaşlarımız için de pek fazla konuşmayacağım. Herkes kendi bilir ama en önemli şey hayatta sağlık, bunu da bilin. Öyle kibir, hasetlik vesaire bunlar iyi şeyler de değil. Biz de burada sizlere kazandırmak için bir çaba gösteriyoruz, bir emek veriyoruz ve başarılarımız da ortada. Katıl gruplarımızda efsanevi bir şekilde ilerliyoruz. Adam gruba giriş ücretini 2 günde 2 katını zaten kazanıyor. Yani ben demek istediğim şu ki biz burada, yani biz zaten yaptığımız iş yıllardır ortada kardeşim. Beğenen izler, beğenmeyen izlemez. Biz burada kimseyle bir iddiaya da girmiyoruz. Her şeyin eğrisini doğrusunu videolarımda hep anlatıyorum size ama birçok insan bazı şeyleri anlayamıyor. Onlar keyfi bilir. Ben sadece kaliteli güzel insanlardan beğeni rica ediyorum. Onun dışındaki arkadaşlarımız da beni ilgilendirmiyor. Ne yaparlarsa yapsınlar. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.